İngiltere'de bulunan Saint Paul Katedrali kalıcı olarak kapanma riski altında. İngiltere Kilisesi'nin nesiller boyunca koruyucusu olmasına rağmen artık bunu yapacak gelire sahip olmadığı belirtildi.
Saint Paul Katedrali Dekanı Doktor David Ison B B C'ye yaptığı açıklamada iki bin yirmide gelirin yaklaşık yüzde doksan oranında düşmesinin ardından katedralin geleceğiyle ilgili büyük kararlar alınması gerektiğini söyledi. Turizm, katedralin gelirinin büyük kısmını oluşturuyordu. Ancak salgın döneminde katedral ziyaretçilere kapatıldı. Bu durum personelin dörtte birinin işten çıkarılmasına, diğerlerinin ise izne ayrılmasına neden oldu. Karantina kısıtlamalarının hafifletilmesiyle turizm bölgeleri yeniden açılıyor olsa da, uluslararası seyahatlerdeki düşüş nedeniyle ziyaretçi sayılarının bir süreliğine düşük olması bekleniyor. Katedral hükümetin bir nokta elli yedi milyar sterlinlik kültür kurtarma fonundan üç nokta üç milyon sterlin aldı. Ancak bu katedral için gerekli olan yıllık sekiz milyon sterlinlik miktarın çok altında kalıyor. Doktor Ison, insanları katedrale bakmaları için istihdam edecek kaynaklara sahip olamazsak, ısıtma ve aydınlatma giderlerini karşılayamazsak kapılarımızı kapatmamız gerekecek dedi. Katedralin karşısındaki acil bir sorunsa bazı kısımları çürüyen çatısıdır. Hasarlı kısımların onarılması için toplanan para, salgın sırasında katedrali ayakta tutmak için harcanmak zorunda kaldı. Katedralin bakım ve onarımından sorumlu olan Oliver Kero, hasarlı bölgeleri düzeltmek için elinden geleni yaptığını söyledi. Doktor Ison, İngiltere Kilisesi'nin ülkedeki tarihi kiliselerin birçok nesil boyunca koruyucusu olmasına rağmen artık bunu yapacak gelire sahip olmadığını da belirtti.